Hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle
Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Çok kusura bakmayın, böyle izleyeceksiniz videoyu. Arıza çıktı o yüzden. Bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın.
birlikte Brawl Stars'ta nasıl hileli bir Brawl Stars yüklenir ve nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar.
Sağ olun.
İlk önce yapmanız gereken buradan Google'a girin. Google işte, evet, burada Google'da aratıyorsunuz arkadaşlar. Bakın oyun indir, işte burada geliyor oyun indir Club Brawl Stars. Oyun indir Club Brawl Stars yazıyoruz arkadaşlar ve ilk gelen siteye tıklıyoruz. Site atıldıktan sonra arkadaşlar aşağıya gidiyoruz ve ilkine tıklıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Bakın buna. Şuna tıklıyoruz. Bir dakika. Ha evet. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın tam burada download işareti var. Ona tıklayacağız. Evet, download'a da tıkladık. Burada ben de işte Rusça geliyor ki indirmek istiyorsunuz. Evet'e basıyorsunuz. Ben zaten indirdim. Siz evet'e basıyorsunuz arkadaşlar. Ve indiriliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar benim fayllarıma geliyorsunuz. Buradan bakın, buradan arkadaşlar şuna indirmelere tıklıyoruz. İndirmelere tıkladık arkadaşlar. Burada zaten ilk gelecek işte Brawl Stars, bakın geldi. Şimdi Brawl Stars'a tıklıyoruz arkadaşlar. Burada işte böyle geliyor. Sonra orada izin ver gelecek sizde. Ben verdim zaten önceden. Sonra işte bakın şimdi bura var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz ve programımızı indiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar programa giriyoruz. Bakın açıldı. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi program açıldı lan, oha. Her şey 9999, bir dakika baksanıza. Böyle bir rakam yok ama. Neyse arkadaşlar, ama işte oynayamıyorsunuz şu normal solo. O yüzden sadece ve sadece dostluk ve big game oynamak oluyor. Ben dostluk oynayacağım. Bayağı bir harita var arkadaşlar. Kendilerinden yapmışlar galiba. Şimdi ben Barley'i çıkarttım demin. Onunla oynayacağım. Arkadaşlar çok enteresan bir şey. Harbiden çok enteresan bir şey. Bakın oynayalım. Bakalım. Görüyorsunuz Barley ne yaptığını. Bakın. Sadece geri atıyor. Oha, Dynamike'ın canına bak. Lan ne yapıyor bu? Bu ne?
Lan bu neydi? Bu neydi şimdi? Bir şey anladıysanız yorumlara yazın lütfen. Bu arada Rico ne zaman çıkarttığımı bilmiyorum ama Rico'yla da oynayacağım. Bakalım Rico ne yapacak. Arkadaşlar daha çok böyle hangi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ne lan bu? Hocam böyle bir oyun yok ama. Bir dakika, ben yine oynayacağım ama diğer böyle bununla oynayacağım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Lan. Ne lan, Frank'a ne olmuş? Böyle bir şey yok. Lan bir git, böyle bir oyun mu var? Derini seçtim, bakalım Derin ne yapacak. Evet, kayıttayız. Derin diğer yıldız gücünü seçelim. Hadi oyuna başlayalım. Bu ne lan? Derin mi lan bu? Lan! Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım bu işten. Sadece bu mu? Oha. Bu ne? Yuh. Brock'la kaldık.
Bir şey söyleyeyim mi? Değil, çok fena. Bu ne? Bu ne lan? Lan salak salak karakterler var lan oyunda. Bir dakika, bir iki tane açalım şöyle. Aha, yine Brock geldi. Şimdi de boktan bir Brock. Oha, Leon geldi. Bakalım Leon nasıl olacak. Haydi bakalım. Bir dakika, şuradan seçtik. Neyse işte oynayalım. Bakalım Leon ne yapacak arkadaşlar. Leon öyle de bir şey yok bence. Lan ne oluyor? Bu arada Leon efsane lan. Lan. Oha. Tamam. Kızma. Aşağıda olduğunu gördüm. Gel bakalım. He, ne oldu? Ben bu şu Emz'le biraz dalga geçeceğim. Aa, Emz'e bak lan sen. Lan büyüdün mü sen? Sana git dedim ama. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz. Arkadaşlar çok sağ olun. Ne olursunuz yorumlarınızı da bekliyorum. Hangi oyunu istiyorsanız onu da söyleyin. Bu arada arkadaşlar şimdi videonu bitirmeden bir oyun daha atalım. Sonra bitireceğim oyunu. Ne oldu? Şimdi normal girdik, böyle oluyor. Ha. Demek ki arkadaşlar normal girmiyor. O zaman şimdi böyle bitirelim videoyu arkadaşlar. Gelen videolarda görüşürüz. Kanal yeni, destek olmayı unutmayın. Çok sağ olun.